Merhaba arkadaşlar, karşımızda 2024 TYT'de çıkmış problemler konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bir tenis turnuvasına katılan 20 tenisçiden her biri turnuvaya katılan diğer tenisçilerle birer kez karşılaşmıştır. Toplam 19 hakemin görevlendirildiği bu turnuvada her bir karşılaşma için 3 hakem görevlendirilmiştir. Bu turnuvada tüm hakemler eşit sayıda karşılaşmada görev aldığına göre bir hakemin görev aldığı karşılaşma sayısı kaçtır demiş. Önümüzde 20 tane tenisçi olsun. A numaralı tenisçinin maçlarına bir bakalım. A kimlerle maç yapacak? B ile yapacak, C ile yapacak, D ile yapacak, E ile yapacak. Bu şekilde devam edecek. Yani kaç tane maç oluşacak? Şu kadar tane. Yani 19 tane maç oluşacak. B'ye gelelim. Şimdi B A ile maç yaptı bakın. Onu burada saydık. O halde B C ile maç yapacak, D ile yapacak, E ile yapacak diye düşünüp buradan itibaren 18 tane maç oluşacak. C'yi düşündüğümüzde zaten gördünüz 17 tane maç oluşacak. D'yi düşündüğümüzde 16, bu şekilde devam edecek. En son Ş ile T arasında bir maç oynanacak. O halde 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamını nasıl bulabiliriz? Son terim yani 19 çarpı 1 fazlası diyorduk. Bölü 2 diyorduk. Buradan 20 ile 2'yi sadeleştirirsek 10'dur dedik. 19'u 10'u çarparsak 190 tane maç oynanacak diyebiliriz. Şimdi 190 tane maç olacaksa ve her maçta 3 hakem görevlendirilecekse 190 çarpı 3 tane hakem görevi oluşacaktır. Ve bize soruda ne demiş? Tüm hakemler eşit sayıda karşılaşmada görev almış. Elimizde kaç tane hakem var? 19 tane. Bu kadar hakem görevi varsa ben bunu hakem sayısına bölsem her bir hakemin görev sayısını bulmaz mıyım? Bulurum. O halde 190'ı 19'a bölersek 10'dur dedim. 10 ile 3'ü çarparsam her bir hakem 30 tane görev almıştır diyebiliriz.